Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle vidlq nasıl etkinleştirilir onu göstereceğim. Vidiq de deniyor. Ben vidlq demeyi seviyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi bu vidiq yani vidlq nedir arkadaşlar? Nasıl açıklayayım size? YouTube kanalınızla alakalı yardımcı oluyor. Şimdi etkinleştirdikten sonra size göstereceğim zaten. Ben de etkindi ama e, geri kaldırdığım için. Neden kaldırdım bilmiyorum ama <laughs> tekrar etkinleştireceğiz şimdi. Önce buraya yazmanız gereken vidiq, dur. Şöyle arkadaşlar, vidiq nokta com bu arkadaşlar. Sonra basıyoruz. Yani gönderiyoruz, gidiyoruz. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar vidlq yazarsanız o zaman virüslü sitelere gidersiniz. Vidiq yazmanız gerek. Sonra arkadaşlar buradan siz kayıt olacaksınız. Ben oldum, direkt login diyeyim, gireyim. Bakın burada size kanallar gösteriyor. Arkada kuşum var arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Hemen hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada dünkü attığım videoya bayağı bir talep geldi. Teşekkür ederim arkadaşlar. Abonemiz yirmi beşe yükseldi. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu biraz uzun sürecek galiba. Ben bir videoyu durdurayım, girdiğinde açayım. Evet arkadaşlar, girdiğimiz zaman böyle bir kısım geliyor. Burada bizim videomuzun izlenme, izlenme süresi. Mesela bu yüz dokuz dakika izlenmiş. Pro'ya yükseltme var arkadaşlar. Burası böyle. Bizim işimiz buradan değil. Nasıl etkinleştireceğimiz. Tabii siz kayıt olacaksınız. Etkinleştirmek için yani ben önce size state şu an gösteriyorum. Etkinleştir, etkinleştirmek için ne yapacaksınız? Buraya vidiq uzantılar. Vidiq uzantılar arkadaşlar. İlk başta tıklayıp çıkarın. İlk başta çıkana tıklayın. Konuşamıyorum ya. Sonra böyle gelecek arkadaşlar. Tabii sizde etkinleştir çıkacak. Burada ben de Chrome'dan kaldır diyor. Oraya bastıktan sonra etkinleşecek. Sonra etkinleşmiş olacak ve şuradan size bir logo geldi gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz, tıklayalım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu ne işe yarıyor bu vidiq? YouTube'a girelim. Bu video biraz uzun olabilir. Ben niye bu kanaldayım? Bir dakika ya. Herhangi bir videoya gireyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada yazılar geldi. Bir dur abi ya. Şurası sizin saatiniz oluyor, izlenme saatiniz diye biliyorum ben ama durun şimdi size video açacağım ama şu yeni kanalımı bulabilirsem. Neyse eski kanalımdan bir video açayım. Orada ezan okunuyor Allah. İnternetim bayağı bir yavaş. Arkadaşlar mesela ben bu videoma girdim. Gördüğünüz gibi burada bir sürü şey çıkıyor. Şu an şuralar yükleniyor. Evet arkadaşlar, burada görüntüleme yazıyor. Dak- dakikası yazıyor. Dakika başına düşen kelime sayısı yazıyor. Açıklamadaki kelime sayısı yazıyor. Link sayısı yazıyor. Etiketler, ne etiket koyduysam onlar yazıyor. Yalan değil yani, bunları koydum gerçekten. Kanal etiketleri yazıyor. Bu kadar. Bir de şey, ha, S E O skoru. Bu S E O çok önemli arkadaşlar. Yakında videosunu çekeceğim. Başka da anlatmak istediğim bir şey yok arkadaşlar. Yani YouTube'da çok işinize yarayacak video yüklerken. Tabii şu an siz benim tam demek istediğimi anlamadınız ama kullanırsanız anlayacaksınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.